Evet, şu ana kadar gördüğümüz sıradan diferansiyel denklemler ya da adi diferansiyel denklemin çözümlerinde neler vardı? İşte one step, bir adımlı yöntemler var demiştik. Euler, Heun, midpoint. Bir de second order Ralston varmış. Bunu biz göstermedik galiba, tam emin değilim. Ee, bunlardan işte hassasiyet olarak bakın başlangıç değerlerine ihtiyaç var. Iteration sadece Heun metodu yapabiliyoruz. Neden? Heun'un korrektör denklemi var. Onda iterasyon yapabiliyoruz ya. Step artırabiliyoruz. O yüzden yes bunda. Diğerlerinde yok. Hatalar hepsinde aynı. Çözüm kolaylığı var. Ama programlama eforu şunlarda biraz daha ortalama. Euler en kolayı. İşte çabuk tahminler için Euler çok iyi. Ama daha hassas tahminler için diğerlerine geçmemiz gerekiyor. Özellikle Fourth Order Runge-Kutta çok tercih ediliyor. Bir de Fehlberg vardı hatırlarsınız. Adaptive Fourth Order. Bunlarda da iterasyon yok. Hatalar daha düşük. Yani mertebe daha yüksek. Gördüğünüz gibi hassasiyetin. Step, step size değişimi kolay. Programming effort'u moderate ve moderate to difficult demiş Fehlberg için. Biraz daha karmaşıklı olduğundan. <coughs> Adım değişimine izin veriyormuş bu bir de. Bir de multi-step'ler vardı. Multi-step'ler işte şimdi stiff'ler için, yani rigid fonksiyonlar için. Non-self-starting Heun var. Bir de Milne metodu var. Bir de fourth order Adams var bunlar içinde. Starting değeri Heun için iki tane değere ihtiyacımız var. Milne ve fourth order'da dört tane hatırlarsınız. İki tane daha e, düşük şeye ihtiyacımız vardı başlangıç değerine. İterasyonları yapabiliyoruz. Hata şeylerine bakarsanız şunlar daha iyi tabii. Ee, adım değişimi zor ve modellemesi de programlaması da zor biraz. Şu Milne biraz unstable olabiliyordu. O yüzden Adams'ı seçiyoruz demiştik. En basit multi-step metot da Heun metot. Elinizde sadece iki değer varsa onu kullanmanız avantajlı. Son olarak burada da formülasyonları var. Bakın Euler'in, Ralston'ın, Classic Fourth Order Runge-Kutta. Kim demişti bunu? Adem sen demiştin değil mi? İşte burada söylemiş bakın. En son kitabınız Klasik Klasik Fourth Order Runge-Kutta'yı, aynen. Klasik Runge-Kutta neymiş? Şunlar. Formülasyonu bu. Buradan bakabiliriz. Ama o alfa falan neydi tam hatırlamıyorum burada. Şunları çıkarırken.
Defteri getirmiyorsun.
Dönüp bir karşılaştırma. Dönüp bir yok, deftere gerek yok. Aslında bizim şeyle de önceki slaytlara gidip bakabiliriz burada.
Farklı notasyon falan vardı belki hocam.
Dur hemen hızlıca bakayım.
Mustafa Hoca'nın notasyonu farklıydı.
Bölüm bölüm kaçta? Runge-Kutta'daydı değil mi? Bölüm on birde.
Bölüm on birde diye hatırlıyorum da bakacağım şimdi hemen. Evet. Family of Second Order Runge-Kutta demiş. Bakalım şurada ne var formüllerde. Biraz büyütsek şunu. Şöyle önce büyüyordu sanki bu. Bazen kendim bunu yanlışlıkla büyütebiliyorum da. Büyütemedim.
Kaleme bırak.
Ha?
Kalemi bırak.
Şöyle mi? <laughs> Yok. bir bölü altı, bir bölü üç, bir bölü üç demiş. O var mı burada?
Bir şey diyeceğim aynen.
Yok, zaten öyle. Küçük olduğu için göremiyorsunuz da ben de onu büyütmeye çalışıyorum. Büyütemedim. Yani şurada büyüsene işte. Efendim? Şurada şey, şey yapalım. Şöyle büyütelim. Şunlar klasik Runge-Kutta. Şimdi alfaya bir bölü iki verirsek alfa ikiye Heun metodu oluyormuş. Ee, alfa ikiye midpoint şey bir verirsek midpoint oluyormuş. Alfa ikiye iki bölü üç verirsek Ralston oluyormuş. Şurada Ralston da vardı sanki. Evet, şurada var bak. Second order ama bu. Hı, burada yazamıyorum. Büyüteyim şunu. Alfa şu Ralston alfa iki iki bölü üç iken. Midpoint var. Midpoint'te ne demiş? Yalnız bu fourth order değil mi? Classical fourth order. bir bölü altı. Tamam, zaten biz de yazmışız. Bölüm on nokta yedide notlarda fourth order Runge-Kutta metodlarda demişiz ki the most common one, yani en genel olanı classical olandır. Onda da bunları vermişiz. Direkt bu formülleri vermişiz orada. Ve örnek çözmüşüz. Yani bizim verdiğimiz Runge-Kutta dördüncü derece otomatikman şey oluyor. Bu alfa iki de second order için bu arada. Second. Ama bu fourth. Onu söyleyelim. Bölüm onda nokta yedi. Aynen. O classical işte. Burası. Sizin merak ettiğiniz o. Neyse. Şimdi işte stiff metodlar içinde aşağıdakiler non-self-starting, fourth order korektörü vermiş burada. Eğer hani formül kağıdı oluştururken ihtiyacınız olursa buradan özetlerini alabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bunlar kitabınızın artık bu bölümler bitiyor. En son bir part bölümü var. Hatta şuradan göstereyim. Yokmuş. Neyse, bölüm yirmi altı bitiyor. Ondan sonra bir part bölümü var. O part bölümünde özetlerini veriyordu galiba. Ya da bölüm yirmi altının altında veriyor. Bu şekilde özetlerini vermiş. Onu da göstermek istedim burada. Burada dersi bitirelim arkadaşlar. Bu bölümü de bitirmiş olduk. Artık bölüm on dört, yani kısmi diferansiyel denklem çözümüne bir sonraki derste geçeceğiz. Hep, hepinize teşekkürler dinlediğiniz için.
Bir ders kaldı.
Görüşürüz.